Arkadaşlar merhaba. Evimizin önünde böyle bir portal belirdi. Nereden geldi bilmiyoruz ama portalın önünde bir kitap var, görüyor musunuz? Zengin abi, Barbie ve Miray'a acaba bir şey mi oldu? Onlar çünkü etrafta gözükmüyorlar. Hemen şöyle portala girmeden kitabı aldım. Siren Kafa'dan. Zengin, kitabın yazarı Siren Kafa.
Olamaz fakir. Acaba ne istiyor tekrar bizden?
Bilmiyorum abi. Hemen kitabı okuyalım. Barbie ve Miray elimde. Kurtarmak istiyorsanız portaldan geçin ve labirentin sonuna ulaşın. Olamaz. Zengin, Siren Kafa Barbie ve Miray'ı kaçırmış.
Ne yapacağız fakir? Portaldan geçecek miyiz? Fakir bizi tuzağa çekiyor olabilir.
Evet abi. Tuzağa çekiyor olabilir. Zengin bilmiyorum, geçsek mi geçmesek mi kararsızım.
Fakir bence geçmeyelim. Yalan söylüyor ya. Barbie ve Miray büyük ihtimal evdedir.
Evet abi bence de. Gel hatta bakalım ya. Barbie ve Miray'ı nasıl kaçırdı ki bu? Barbie ve Miray büyük ihtimal evde. Hemen inelim bakalım. Barbie, Miray, burada mısınız? Barbie, Miray. Etrafta gözükmüyorlar ama büyük ihtimal gizli geçittelerdir. Gel zengin gel. Gizli geçide bakalım. Barbie, Miray, burada mısınız? Çocuklar, beni duyuyor musunuz? Barbie, Miray. İşte çocuklar buradasınız. Anneleriniz nerede?
Babacım annemler sizi aramaya gitti. Nereye gittiler şu anda bilmiyorum.
Tamam. Nereye gittiklerini anladık. Zengin galiba gerçekten siren kafa karılarımızı kaçırmış. Gel zengin çabuk. Çocuklar siz sakın bu gizli geçitten çıkmayın, tamam mı?
Tamam babacım, biz buradayız. Siz de dikkatli olun.
Tamam merak etmeyin. Hemen siren kafanın dediği portaldan geçeceğiz ve karılarımızı kurtaracağız. Hiç merak etme zengin. Gel çabuk gidiyoruz. Evet arkadaşlar, gerçekten siren kafa Barbie'yi ve Mira'yı kaçırmış. O portal umarım bizi tuzağa çekmiyordur. Bir labirentten bahsediyor. Her neyse. Çabuk zengin hemen girelim şu portala. Bu arada arkadaşlar bu tarz videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olup videoya da like atmayı unutmayın. Desteklerinize ihtiyacımız var arkadaşlar. Şimdi portaldan gireceğiz ama ondan önce lütfen abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın ki bu tarz videoların devamını görün arkadaşlar. Sık sık video atıyorum. Her zaman haberdar olabilirsiniz. Haydi zengin hemen giriyoruz abi. İlk önce sen gir.
Tamam fakir, gidiyorum kardeşim. Arkamdan kesin gel ama tamam mı? Orada çok korkarım.
Merak etme geleceğim. Gir abi portaldan. Haydi.
Giriyorum fakir. Girdim.
Evet zengin gitti. Sıra bende. Geliyorum zengin.
Zengin ve fakir, labirentime geleceğinizi biliyordum. İşte sizin için hazırladığım özel labirent. Eğer ki orta kısma ulaşırsanız Miray ve Barbie'yi kurtarabilirsiniz. Ama eğer ki verdiğim dakika içinde ulaşamazsınız, Miray ve Barbie ölür. Size bu labirent için tanıdığım süre toplamda 10 dakika. Eğer ki 10 dakikada orta kısma ulaşamazsınız, Miray ve Barbie ölür.
Zengin abi duydun mu siren kafanın sesini? Siren kafanın sesi geldi. Çok garip bir yer ya. Bu labirentin sonuna biz nasıl ulaşacağız? Miray ve Barbie'yi nasıl kurtaracağız? Zengin yapacak bir şey yok. Miray ve Barbie'yi kurtarmamız lazım. Haydi abi devam edelim. Gel abi gel. Çabuk gidiyoruz.
Arkadaşlar şu labirentin büyüklüğüne baksanıza. Siren kafa bizim için hazırlamış bu labirenti. Zengin birazcık korkuyorum ama dikkatli olmamız lazım.
Evet fakir, karşımıza tuzak falan çıkabilir. O yüzden bastığın yerlere çok dikkat et.
Tamam abi tamam. Haydi devam edelim. Arkadaşlar şimdi biz bu labirentin sonuna nasıl ulaşacağız? Çok büyük çok büyük. Siren kafanın boyundan daha büyüktür belki de. Siren kafayı etrafta göremiyorum ki. Zengin etrafa bak abi. Bir çıkış yolu bulmamız lazım. Labirentin sonuna ulaşmamız lazım.
Evet fakir, etrafa bakıyorum da bir şey göremiyorum. Baksana fakir, dev gibi. Biz bu labirentin sonuna büyük ihtimal ulaşamayacağız. Barbie ve Mira'yı kurtaramayacağız. 10 dakika süremiz var bir de.
Aynen abi doğru söylüyorsun. Arkadaşlar biz ne yapacağız ya ne yapacağız? Zengin yavaş abi yavaş. Birbirimizden ayrılmayalım. Şuna baksana. Şimdi ne yapacağız? Sona geldik. Burası bir yere gitmiyor ki.
Fakir bence yukarı tırmanmamız lazım.
Hayır abi. Barbie ve Mira'yı kurtarmamız lazım. İşte zengin. Burası bir yere gidiyor. Gel zengin gel. Gidelim abi.
Geliyorum fakir, dikkatli ol. Lütfen kardeşim bastığın yerlere dikkat et. Oha şuraya bak fakir.
Evet abi. Çok büyük, aşırı büyük. Siren kafa resmen bizimle uğraşmak için böyle bir yer yapmış ya. Bekle beni zengin. Çok korkuyorum. Aşırı korkuyorum abi. Şuraya baksana. Miray, Barbie sesimizi duyuyor musunuz? Lütfen bir şey söyleyin.
Onlar sizi duyamaz. Labirentin orta kısmına ulaşın ve onları buradan kurtarın. Eğer ki verdiğim süre içinde ulaşamazsanız ikisi de ölür.
Hayır siren kafa! Bırak onları! Bırak diyorum sana siren kafa, öldüreceğim seni. <laughs> Fakir kardeşim ne yapacağız biz ya?
Zengin abi ağlamanın zamanı değil. Koş zengin. Koş. Sadece koşmamız lazım. 10 dakika süre verdi. Kim bilir kaç dakikamız kaldı şu anda. Bilmiyorum ama sadece koşmamız lazım zengin. Haydi bakalım. İşte. Şimdi nereden gideceğiz? Galiba şuradan gideceğiz. Gel zengin gel. Şuradaki ufak delikten geçelim. İşte. Vay be. Şuraya baksana. Barbie, Miray bizi duyuyor musunuz? Lütfen bir şey söyleyin. Çok karmaşık burası. Çok karmaşık. Zengin abi sarmaşıklarla üste mi tırmansak acaba?
Hayır fakir, oradan düşersek var ya bizim için kötü olur. Hem zaten üste tırmanamayız ki. Baksana sarmaşıklar yarıda kesiliyor.
Doğru söylüyorsun abi. Üste tırmanamayız. Bu da ne? Burada bir şey var.
Fakir boş ver ya. Haydi yolumuza devam edelim.
Evet evet doğru. Gel zengin gel. Bu taraftan gidelim. Vallahi tamamen şansa dayalı. Yapacak bir şey yok zengin. Şanslıysak bu labirentin sonuna ulaşırız.
Aynen fakir. Fakir kardeşim burası galiba çıkmaz.
Evet abi. Gel şu taraftan gidelim. Arkadaşlar labirentin sonuna nasıl ulaşacağız? Dev gibi resmen binalar yüksekliğinde duvarlar var. Büyük ihtimal labirentin sonuna ulaşamayacağız ya. Zengin burası da çıkmaz. Öf ya öf. İşte burası bir yere gidiyor galiba. Bakayım.
Yok yok, bir yere gitmiyormuş. Gel zengin, yolumuza devam edelim.
Çok az süreniz kaldı zengin ve fakir, çok az. Anladınız mı? Eğer ki 3 dakika içinde orta kısma ulaşamazsanız Barbie ve Mira'yı öldürürüm. Anca onların cesedini alırsınız buradan.
Fakir koş kardeşim koş.
Evet abi, koş zengin koş, çabuk gidiyoruz. Olamaz ya, labirentin sonunu hala bulamadık arkadaşlar. Ne yapacağız biz ya? Ne yapacağız? Nereden gideceğiz? Zengin, labirentin sonunu nasıl bulacağız? İşte burada yol ayrılıyor ama burası çıkmaz. Tamam, buradan devam edelim. Burada da ayrılıyor yol. İşte burası da çıkmazmış. Zengin buradan gideceğiz abi. He? Bu da ne? Zengin ulaştık. Sanırım burası.
Güzel ama bittiğini sanmayın. Şimdi labirentiniz devam edecek.
Ne diyorsun be siren kafa, ne diyorsun? Zengin abi ne yapacağız? Ne diyor bu? Ne saçmalıyor?
Fakir kardeşim şuraya baksana.
Zengin, şimdi siren kafa bizden ne istiyor anlamadım ki.
Şimdi sizden buradaki 3 yoldan birisini seçmenizi istiyorum. Doğru olan yolu seçin, Barbie ve Mira'yı kurtarın.
Ya siren kafa, sen bizi ne sanıyorsun? Ne sanıyorsun sen bizi? Olamaz. O da ne? Zengin. Gördüğümü görüyor musun zengin? Geri gel zengin, geri gel.
Korkmanıza gerek yok. Barbie ve Mira'yı kurtaramazsanız asıl korkmanız gerekiyor. Buradaki üç yoldan doğru olanı seçin zengin ve fakir. Hava kararmaya başladı. Sadece 2 dakikanız var.
Tamam. Siren kafa tam ortada. İşte burada. Şimdi doğru yol acaba şurası mı? Şurası mı? Yoksa burası mı? Zengin sence neresi?
Fakir bence sağ taraf olabilir kardeşim ama tam emin değilim. Ya da orta tarafta olabilir. Siren kafanın durduğu kısım.
Evet, bence orta taraf. Siren kafa oradan geçmeyelim diye büyük ihtimal orasını doğru yol yaptı. Zengin oradan geçelim.
Tamam haydi koş fakir, gidiyoruz.
Tamamdır. Haydi koş zengin. Orta kısımdan geçeceğiz arkadaşlar. Bu nasıl bir şey ya? Resmen duvarlardan bile yüksek. Zengin korkmak yok abi. Siren kafanın yanından geçeceğiz. Haydi bakalım. Şuna bakın arkadaşlar. Aşırı korkunç. Ama galiba bu bir heykel sadece.
Evet fakir evet, sadece bir heykel. Siren kafayı göremiyorum şu anda. Bu sadece siren kafanın heykeli.
Aynen abi. Her neyse. Şu anda galiba doğru yoldayız. Evet, büyük ihtimal doğru yoldayız. Miray, Barbie duyuyor musunuz bizi? Fakir kurtarın. Buradayım fakir. Ses vermeye devam edin. Geliyoruz. Zengin gel abi gel. Sesleri geliyor. Miray, Barbie ses vermeye devam edin. Buradayız fakir, gelin lütfen. Evet zengin, oradan geliyor sesi. Devam abi devam. Haydi bakalım. Zengin, fakir kurtarın. Siren kafa öldürecek bizi. Son bir dakika fakir. Geliyoruz, dayanın. Olamaz. Neredeler bunlar, neredeler? Sesleri çok yakından geliyor ama neredeler bunlar?
Fakir kardeşim bilmiyorum. Tam olarak anlamadım ama sesleri şu taraftan geliyor. Gel fakir gel.
Geliyorum abi. Buradayız, gelin haydi. Yolun sonuna ulaşın çabuk. Tamam az kaldı.
Olamaz ya. Ses buradan mı geliyor zengin?
Evet fakir buradan geliyor. Gel gel çabuk buradalar.
Zengin buradayız, gelin çabuk. Olamaz. Orada değiller abi. Buradan geliyor sesi. Gel çabuk gel. Zengin. Sesleri buradan geliyor. Ses verin Miray, Barbie. Buradayız. Zengin buradan geliyor abi, gel. Oradan değil. İşte zengin gel abi, buradan geliyor. Neredesiniz? İşte Barbie, Miray buradasınız.
Ya size ne oldu? Bir şey oldu mu? Siren kafa size zarar verdi mi? Barbie lütfen bir şey söyle hayatım.
Yok yok, biz iyiyiz. Miray hayatım, sana bir şey yaptı mı siren kafa? Hayır fakir, iyiyim ama hemen buradan çıkmamız lazım. Portalı bulmamız lazım. Evet aynen öyle.
Portalı da gizledim. Hemen portalı bulun. Yoksa burası tamamen kül olacak.
Olamaz. Galiba patlatacak burasını. Aynen öyle. Hemen buradan çıkmamız lazım. Zengin abi haydi gidiyoruz. Çabuk portalı bulmamız lazım. Siren kafa lütfen birazcık zaman tanı bize.
Sadece bir dakikanız var. Bir dakika içinde portalı bulup buradan çıkmazsanız yok olursunuz.
Koş zengin koş. Fazla vaktimiz yok. Koş zengin. Miray, Barbie takip edin siz de. Hemen portalı bulmamız lazım. Nerede bu portal? Nerede? Portalı bulmamız lazım acilen. Fakir, bence bu taraftan gideceğiz. Evet. Sanırım şuradan gideceğiz. Gizlemiş olabilir portalı. Haydi bakalım gelin. Nerede bu portal? Nerede? İşte portalı buldum. Gelin gelin. Haydi bakalım geçin. Zengin haydi abi önden geç.
Son 3 saniye.
Olamaz, atlayın atla.